Bir kanun kendi kendine harekete geçebilir mi? Mesela yaptığınız bir suça karşılık anayasa kitapçığı gelip sizi derdest edebilir mi? Elbette hayır. Bunun için yasama ve yürütme organı vardır. O kanunun arkasında bir kudret, bir güç vardır. Zira kanun kudretsiz olmaz, olamaz. Yani yasama, yürütme olmadan mümkün değildir. Aynen bu misal gibi Cenab-ı Hak izzeti ve azameti gereği sebeplerle iş yapar. Yağmuru bulutla gönderir, meyveyi ağaçla gönderir, çocuğu anneyle gönderir, musibetleri de mükafatları da sebeplerle gönderir. Dolayısıyla kanunların arkasındaki kudretin varlığını artık görmemiz gerekiyor. Şuursuz bulut, yağmuru gönderecek bir ilim ve iradeye sahip midir? Akılsız bir ağaç bize meyve verebilir mi? Bize hizmet eden hayvanlar bizi biliyorlar mı? Elbette hayır. Şuursuz zerre ve atomlar da bizi bilmiyorlar. Hal böyleyken, zerreden Süreyya'ya kadar her şey insana hizmet ediyorken, fay hatlarının, tektonik tabakaların kendi kendine hareket etmesi düşünülebilir mi? Bir masa üzerine bıraktığınız silahın ateşlenmesi için tetiğe basacak bir güce ihtiyaç vardır. yüz sene, beş yüz sene ya da bin sene o silah öylece yerinde kalsa kendi kendine ateşleyebilir mi? Elbette hayır. Bunu kabul etmek için ahmak olmak gerekir. Bundan dolayı depremleri tesadüfe vermek, kendi kendine oluyor demek akli bir yaklaşım değildir. Bu tür hadiselere kendi kendine oluyormuş gibi felaket ve benzeri isimler verirseniz, insanlara müthiş bir hayretten ve dehşetten öte bir şey veremezsiniz. Lakin bir musibet olarak görürseniz, ilahi birer ikaz ve ihtar olarak bakarsanız meseleye, ancak o zaman insanları kalben ve ruhen teskin edersiniz. Zira insan cesetten ibaret bir varlık değildir. Midesi rızık istediği gibi kalbi ve ruhu da rızık ister. Böylesi durumlarda insanın sığınacağı bir güce ihtiyaç vardır. Bu güç ise ancak Allah inancıdır.